Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben Mimar Ahmet Yalın. Bu videomda sizlere mimari proje çizmeye başlamak için hangi evraklar gerekli ya da arsama proje çizdirmek istiyorum. Herhangi bir yapı yapacağım. İlk olarak hangi evrakları almam lazım? Nereden ve nasıl alabilirim? Bunlardan bahsedeceğim. İlk olarak güncel tapumuz yoksa güncel tapu ya da güncel tapu kaydını temin etmemiz gerekiyor. Bunu da tapu müdürlüklerinden ya da online olarak web tapu sistemini kullanarak alabiliriz arkadaşlar. Güncel tapumuzu temin ettikten sonra ikinci olarak harita plan örneği, diğer adıyla çap belgesi. Bunu lisanslı harita kadastro bürolarından yani LİKAP bürolarından alıyoruz arkadaşlar. Harita plan örneği arsamızın diğer parsellerle ve yolla olan ilişkisini gösteren bir kroki. Görüyorsunuz. Şurada gösteriyor. Bu çok işimize yaramıyor ama bazı belediyeler istiyor bunu. O yüzden almamız gerekiyor. Buna dediğim gibi LİKAP bürolarına başvuruyoruz. Yaklaşık bir hafta içinde hazırlayıp bize veriyorlar. Harcını yatırıp alabiliriz arkadaşlar. Bu belgemizi de aldıktan sonra üçüncü olarak aplikasyon krokisi. Aplikasyon krokisi arsamızın köşe koordinatlarını, kenar uzunluklarını, yolla ve parsellerle olan ilişkisini, üzerinde bulunan yapıları gösteren bir evrak. Bunu da yine lisanslı harita kadastro bürolarından temin ediyoruz. LİKAP bürolarından. Tapu ve çapla birlikte başvuru yaptığımızda ortalama 2 hafta içinde belgeyi hazırlıyorlar. Arsamıza gelip köşe noktalarını belirliyorlar. Evrağı bize teslim ediyorlar. Harcını yatırıp evrağımızı teslim alıyoruz arkadaşlar. Eğer arsamızın üstünde bir yapı varsa buraya inşaat ruhsatı alamayız. Öncelikle bu yapıyı yıkmamız gerekiyor. Bu yıkım işlemini de yıkım ruhsatı alarak gerçekleştiriyoruz arkadaşlar. Aplikasyon krokimizi de aldıktan sonra son olarak imar durumu. İmar durumu arsamızın imar şartlarını bildiren bir evrak. Görüyorsunuz. Arsamızın imar şartlarını gösteriyor. Bunu da arsanın bağlı olduğu belediyelerden, büyükşehir olmayan illerin belediye olmayan köylerinde ise il özel idarelere başvurarak alıyoruz. Bu kurumlara dilekçe ile dilekçe ekine tapu, çap, aplikasyon krokisinin fotokopilerini ekleyerek başvuru yapıyoruz.
Belediyeden belediyeye değişmek şartıyla ortalama 2 hafta içinde evrağı hazırlıyorlar ve bize teslim ediyorlar. Yine harcını yatırıp evrağı teslim alıyoruz arkadaşlar. Mimari proje çizmeye başlamak için gerekli evraklar bunlar arkadaşlar. Tapu, çap, aplikasyon ve imar durumu. Bu belgeleri aldıktan sonra mimari proje çizmeye başlayabiliriz. Bu belgelere arsa sahibinin bizzat kendisinin ya da vekalet verdiği vekilinin başvurması gerekiyor. Bunu da hatırlatayım arkadaşlar. Bu videomda anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Umarım faydalı olabilmişimdir. Kanalıma destek için videolarımı beğenip kanalıma abone olursanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.